Herkese merhaba. Ders videoma başlamadan önce kendimi sizlere kısaca tanıtmak istiyorum. İsmim Semra. Marmara Üniversitesi Atatürk Eğitim Fakültesi Okul Öncesi Eğitim Öğretmenliği mezunuyum. Marmara Üniversitesi Eğitim Bilimleri Enstitüsü Eğitim Yönetimi ve Denetimi alanında yüksek lisans yaptım. Sakarya Üniversitesi Tömer'de Türkçenin yabancı dil olarak öğretimi alanında eğitim aldım. on yıldır Hollanda'da yaşamaktayım. Türkçe ve Hollandaca dersleri vermekteyim. Hollanda veya başka bir ülkede yaşayan ve Hollandaca öğrenmek isteyen herkes için Türkçe destekli ders videoları hazırlamak ve Hollandaca öğrenme sürecinde sizlere yardımcı olmak istiyorum. Bu ve bundan sonraki videolarımda Hollandaca dilini adım adım anlatan videolarımı sizlerle paylaşacağım. Hollandaca öğrenme sürecinde Türkçe desteğe ihtiyaç duyan herkesi Hollandaca Öğrenelim kanalıma davet ediyorum. Hollandaca ve Türkçe arasındaki farklılıklar. Dünya üzerinde konuşulan diller arasında köken ve yapısal açıdan bazı farklılıklar vardır. Dünya dil ailesi açısından bakıldığı zaman Türkçe ve Hollandaca arasında da pek çok farklılıklar bulunmaktadır. Hollandaca ve Türkçe arasındaki yapısal farklılıkları bilmek dil öğrenimi açısından önemlidir. Biz de şimdi bu farklılıklardan ilk olarak dil ailesine bakacağız. Türkçe, sondan eklemeli dil olan Ural-Altay dil ailesine aittir. Kelime kökleri değişmez. Kelimelerdeki ses uyumları önemlidir. Hollandaca ise Hint-Avrupa dillerinden Germen dillerine aittir. Ses uyumları önemli değildir. Telaffuz. Türkçe yazıldığı gibi okunan bir dildir. Hollandaca ise yazıldığı gibi okunmamaktadır. Hollandaca ve Türkçe arasındaki farklılıklardan şimdi de cümle yapısına bakalım. Türkçe cümle yapısı özne, nesne, yüklem formülü ile açıklanabilir. Fakat Hollandaca cümle yapısı bundan farklıdır. Hollandaca cümle yapısı özne, ardından yüklem, ardından nesne şeklindedir.
Özne kullanımı. Türkçe'de her cümlede ben, sen, o gibi özne kullanımları zorunlu değildir. Ancak Hollandaca'da neredeyse her cümlede özne kullanılması gereklidir. Aksi takdirde yüklemin kişisi belli olmaz. Kelime türetilmesi. Türkçe sondan eklemeli bir dildir. Türkçenin durumdan duruma farklılık gösterebilen ekleri Hollandaca'da görülmez. Erillik ve dişilik. Türkçe'de kelimelerde cinsiyet ayrımı yoktur. Öğretmen, komşu, kardeş veya arkadaş gibi kelimeler arasında herhangi bir cinsiyet ayrımı bulunmamaktadır. Hollandaca'da kelimelerde cinsiyet ayrımı vardır. Leraar, lerares, erkek öğretmen ve kadın öğretmen, buurman, buurvrouw, erkek komşu ve kadın komşu, broer en zus, erkek kardeş, kız kardeş gibi kelimelerde cinsiyet ayrımı bulunmaktadır. Dünya üzerinde konuşulan dillerin ortak yönleri olduğu gibi farklı yönleri de bulunmaktadır. Hollandaca ve Türkçe arasında da zıtlık derecesinde farklılıklar olduğu bir gerçektir. Hollandaca gramer kurallarını bu dilin kendi iç mantığı ölçülerinde kabul edersek, bu dili öğrenmemiz ve onu anlamamız kolaylaşacaktır. Bu süreçte hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki ders videomuzda tekrar görüşmek üzere. İlgi ve sabrınız için teşekkür ederim. Saygılarımla Semra Karakurt Abbas.